Sevgilim, hallettik her şeyi. O kadar güzel oldu ki. Keşke sen de burada olsaydın. Neyse artık gelince görürsün. Bir an önce yarın olsun. Seni çok özledim. Tamam, öpüyorum aşkım. Hadi bay bay. Civan? Sen Bursa'da değil miydin? İşin yok muydu?
Bir bakalım kim karısının hasretine dayanamadı. İşlerim erken bitti. Karımı yalnız bırakmayayım dedim yani. Fena mı yaptım? Hı?
Deli misin? Sen çok iyi yaptın. Nasıl olmuş?
Ne diyeyim ki ben sana? Gurur duyuyorum seninle. Gel.
Nereye?
Çorbada benim de tuzum olsun istedim. Biri Agah Bey için, diğeri de Cenk için.
Sen olmasaydın bunu başaramazdım biliyorsun değil mi?
O ne demek ya? Ben olmasam da sen bunların hepsinin üstesinden gelirdin. Sen babanın kızısın bir kere.
Şahane olmadım ama.
Sen yaparsın da şahane olmaz mı? Güzel karım benim. Eminim abinle baban da benim gibi gurur duyuyor seninle.
Yani elimden bu kadarı geldi. En azından adlarını yaşatmış oldum.
Daha ne gelsin elinden? Hı? Ne diyeceğim sana? Ekelim mi şunları? Ha?
Hadi ekelim.
Nereye ekelim? Şu, şöyle.
Şunların yanına ekelim işte.
Bu mu?
Bence bu.